Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni evimizi tanıtıyorum size. Burası Eryaman'da. Çok güzel olmuş bu ev. Şimdi size bu evi de göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce salondan başlayalım. Şöyle.
Gizem, burası salon mu?
Evet, burası salon.
Küçükmüş biraz. Yo, çok kocaman.
Böyle. Bu da benim arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar size mutfağı göstereceğim.
Çok büyük.
Dur, siz bilmiyorum. Arkadaşlar mutfak da çok güzel olmuş. Ben yenisini ilk defa böyle görüyorum.
Buradayız. Buradayız.
Tamam, mutfağa girmiyorsunuz değil mi?
Tamam.
Camdan uzak duruyorsunuz, mutfağa girmiyorsunuz.
Bir tane klozet mi var? Hani abla?
Arkadaşlar bura banyo.
İki tane klozet var. İki tane.
Burada diğer banyo.
Aha. Banyo
Bura benim odam. Küçük birazcık.
Senin odan değil ki burası.
Bura benim odam. Küçüktü. Şöyle biraz küçük. Burada annemin odası. Şöyle.
Şöyle şurada biter. Dolap.
Şöyle hemen size kısaca bir daha göstereyim.
Ay şurası giriş diye göstersene. Gizem, girişi de göster.
Tamam, göstereceğim.
Giriş.
İşte bura. Şöyle. Buralar var. Banyo bayağı güzel.
Ha, camları değiştirdiler arkadaşlar.
Ve arkadaşlar manzarası da çok güzel gözüküyor. Bakın.
Manzara ben nerede olduğunu biliyorum. Bir şey diyeceğim. Manzara. Anne. Manzaranın çok güzel bir manzaranın çok güzel değil mi?
Evet. Arkadaşlar eskiden burada şey yoktu. Böyle yeni evi aldığımızda burada sadece şu kadar bir şey vardı şöyle.
Neredesiniz?
Burası küçük bir balkon gibiydi. Burada kapı vardı.
Gizem, aşağıda oynayabilirsiniz diyorlar ya.
Tamam.
Biraz.
Böyle buranın manzarası çok güzel. Normalde bu camlar yoktu. Böyle full böyle tam buradan buraya full böyle açık her yeri. Böyle fila vardı. Yani ben bayağı güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Cam kalın bayağı.
Siz de beğendiyseniz like atabilirsiniz bence. Size güveniyorum.
Şimdi videoyu bitiriyoruz de.
Ve
Şimdi videoyu bitiriyoruz de. Gizem, şimdi videoyu
Arkadaşlar burada ablamın odası. Şöyle yerler böyle.
Burası kimin odası olacak?
Evet.
Burası da ablamın odası.
Hadi gelin. Salona gidelim.
İki tane daha. Sen beni göster ki.
Sen beni göster. Ve arkadaşlar videoyu da burada bitiriyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Herkese görüşürüz diyoruz.
Yok, sen çok kısa duruyorsun.